Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle geçen hafta verdiğim test ödevinin soru çözümlerini yapacağız. Ben baştan sona kadar bu testleri çözeceğim çünkü soru sayısı az. Siz yanlış yaptığınız soruları dinleyebilir ya da hepsini baştan sona kadar dinleyebilirsiniz. İlk sorumuza başlıyoruz. Canlı çeşitlerinden 3'ü aşağıda gösterilmiştir. Bu öğrenci bu resimleri ev ödevinde görsel materyal olarak kullanacaktır. Buna göre öğrencinin hazırlamış olduğu ev ödevinin konusu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş bize. Evet, ilk önce görsellerimize bakıyoruz. 3 tane hayvan türü verilmiş. Mamut, moa kuşu, dinozor. Bunlar neydi? Bunlar artık dünyamızda yaşamayan, yani nesli tükenmiş canlılardı değil mi? Sadece bunlar değil tabi, dodo kuşu vardı, Tazmanya kaplanı vardı, Pirene yaban keçisi de vardı. Bunların hepsi neydi? Nesli tükenmiş canlılardı. O zaman ne olacak benim ev konum? Nesli tükenmiş canlılar olacak. Evet, ikinci soruya baktığımız zaman biyoçeşitlilik ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bir bölgedeki tüm canlı türlerinin sayı ve çeşitliliği ile ilgilidir. Evet, biyoçeşitlilik neydi? Bir bölgedeki canlı sayısının sayıca fazla ve çeşitçe fazla olmasıydı. Yani canlı çeşitliliğiydi. Biyoçeşitlilikteki değişimler insanları etkilemez demiş. Hayır. Çünkü biz insanlar olarak çoğu ihtiyacımızı doğadan sağlıyoruz. Hayvansal besinler, bitkisel gıdalar alıyoruz. Eğer bunlarda bir azalma olursa bizim de ne yapacak? Bizim de doğal olarak yaşamımıza bunlar etki edecek. Bu yanlış bir ifade. Doğal dengenin korunmasında etkilidir. Evet, çünkü neydi? Bütün ekosistemler birbiriyle bağlantılıydı. Eğer bir yerde bir biyoçeşitliliğin azalması söz konusuysa bu ne yapıyordu? Bütün ekosisteme etki ediyordu. O zaman cevabım ne olacak? 1 ve 3 olmuş olacak. Üçüncü soruya baktığımız zaman yukarıdaki görsel ülkemizdeki biyoçeşitliliğe etki eden faktörlerden hangisini anlatılırken kullanılabilir demiş. Evet, ülkemizin haritası verilmiş. Evet, görüyorsunuz üç tarafının denizlerle çevrili olduğunu. Evet, biz neyden bahsetmiştik? Ülkemizdeki biyoçeşitliliğin en büyük, yani fazla olmasının sebeplerinden en büyük etken neydi? Coğrafi konumuydu. Evet, ben bu haritayı nerede kullanabilirim? Coğrafi konumu anlatırken kullanabilirim. Çünkü yeryüzü şekilleri dediği zaman buradan pek anlayamıyoruz yeryüzü şekillerini. Toprak yapısını da buradan tam anlayamıyoruz. Ve iklim özelliklerini tam anlayamıyoruz. Burada neyi anlatabilirim ben sadece? Coğrafi konum, yani Asya ve Avrupa arasında bir köprü konumunda olduğu, etrafının denizlerle çevrili olduğu, bunlar neydi? Biyoçeşitliliği arttıran faktörlerdi. <clears throat> Evet, dördüncü sorumuza geçtiğimiz zaman yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin söylediği faktör bir bölgedeki biyoçeşitliliği etkiler demiş. Evet, biyoçeşitliliği etkileyen etmenleri biz videomuzda anlatmıştık. Evet, toprağın yapısı evet etkiliyordu. Dağ, ova, vadi gibi yer şekilleri etkiliyordu. İklim özellikleri bu da etkiliyordu. Bunların hepsinin biyoçeşitlilik üzerinde neyi vardı? Etkisi vardı. O zaman ne olacak? Hepsi doğru olmuş olacak. Evet, 5. soru. Aşağıda verilen canlılardan hangisi ülkemize özgü canlılardan değildir? Evet, biz ülkemizdeki biyoçeşitliliği anlatırken hem bitkilerden hem de hayvanlardan bahsetmiştik. Evet, bunlardan bahsederken Van kedisi neydi? Ülkemize has bir türdü, canlıydı. Evet, Datça hurması, evet bizim yaşadığımız bu Ege bölgesinde duymuşsunuzdur. Datça hurması da bizim bu yöremize özgü bir bitki türü. Kangal köpeği anlatmıştık. Sivas'ta yetişiyordu. Çobanlar bunu ne yapıyordu? Çoban köpeği olarak kullanıyorlardı. Ama çam ağacı dediğimiz zaman çam ağacı ülkemize has özgü bir bitki türü değil. Bunlar yükseltiye bağlı ve dünyanın her tarafında bunlardan ne yapıyor? Var. O zaman cevabım ne olacak? C şıkkı olmuş olacak. Hatta ülkemize has derken başka nereden bahsetmiştik? Biz Ankara tavşanından, Ankara kedisinden, Akbaş'tan yani Kars çoban köpeğinden bahsetmiştik. Hatta Türk tazısı da vardı bunların arasında. Bunların hepsi neydi? Ülkemize has canlılardı. Altıncı soru. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi öğretmenin sorusuna yanlış cevap vermiştir? Öğretmen ne sormuş? Çocuklar, ülkemizdeki biyoçeşitlilik ile ilgili neler söyleyebilirsiniz? Evet, A şıkkında ülkemizde 10.000'den fazla bitki türü vardır. Evet, bu doğrudur. Ülkemizin biyoçeşitliliğinde bunu anlatmıştık. Ülkemizde 500'den fazla yaşam alanı vardır. Evet, yaşam alanı neydi? Habitattı. Habitat neydi? Canlıların büyüdüğü, beslendiği, yaşadığı ortamlara biz ne diyorduk? Habitat diyorduk. Ülkemizde 400'den fazla kuş türü vardır. Evet, bu da doğru. Sadece ülkemizde bulunan bir canlı türü yoktur. Hayır, vardır. Biraz önce bahsetmiştik. Van kedisi, Sivas kangalı, Datça hurması bunlar neydi? Ülkemizde bulunan canlı türleriydi. O zaman bu cevap ne olacak? Yanlış olmuş olacak. Arkadaşlar 7. soruya bakıyoruz şu an. Yukarıda verilen canlılardan hangileri ülkemize özgü canlılardandır denmiş. Evet, biz bunların bazılarından bahsetmiştik. Bazılarından da bahsetmemiş olabiliriz. Çünkü hepsini anlatamıyoruz. Çünkü çok fazla var. Ama burada bakalım. Ankara keçisi, bunu söylemiştik. Bu ülkemize has bir türdü. Anadolu karanfili, bakın adı üstünde Anadolu karanfili. Bu da ne? Ülkemize has bir bitki türü. Kral eğreltisi dediğimiz zaman evet bu da ülkemize has bir bitki türü. Ne olacak bunlar? Hepsi de bizim ülkemize özgü canlılar olacak.
Evet, şimdi test 2'deki birinci soruya bakıyoruz. <clears throat> Uzun bir paragraf verilmiş. Evet, ilk önce paragrafı okuyoruz. Hatta paragrafı okumadan önce ilk önce sorumuzu okuyalım ki yukarıdan bir şeyler bulabilelim. Yukarıdaki açıklamanın yapılmasına sebep olan soru aşağıda verilenlerden hangisidir demiş. Yani yukarıda bir şeyler anlatılmış. Aşağıdaki soruların hangisine cevap olabilir gibisinden sorulmuş bize. Okuyalım. Kentlerin giderek genişlemesi, endüstri, tarım ve ormancılık alanlarında yürütülen etkinliklerin yaygınlaşması, doğal yaşam alanlarının ortadan kalkmasına yol açmaktadır. Yaşam alanları yok edilen sayısız bitki ve hayvanın da onlarla birlikte yeryüzünden silinmesi kaçınılmazdır. İnsanların açgözlü davranışları sonucunda her yıl milyonlarca hayvan ölüme terk edilmektedir. Öldürülenlerin yanı sıra bir o kadar da hayvan da hayvanat bahçeleri, hayvan ticareti ve laboratuvar deneyleri için yakalanmaktadır. Dünya çapında vahşi hayvan ticareti yasa dışı ve hayvanlar için bir işkence olmasına karşın bu ticaret hiç de azalmamaktadır. Ayrıca insan nüfusundaki hızlı artış doğadaki dengenin giderek bozulmasına yol açmakta ve dünyamızın geleceğini ciddi biçimde tehdit etmektedir. Evet, okuduğumuz zaman bakın ilk paragrafta, yani şu paragrafta neyden bahsedilmiş? Bitki ve hayvanların azalmasından ve onların sebep olan etkenlerden bahsedilmiş. İkinci paragrafta ise genellikle hayvanların yasa dışı ticaretlerle ya hayvanat bahçeden satılmasını ya da laboratuvar için deneylerde kullanılmasını bahsetmiş. Yani bu da bitki ve hayvanlar ile ilgili ne yapılmış? Olumsuz etkilerden, yani hayvan ve bitkilerin azalmasının sebepleri bahsedilmiş değil mi? O zaman ben neyi arayacağım aşağıda? Bunu arayacağım. Canlı türlerin azalmasına hangi sonuçlar sebep olur demiş. Şimdi canlı tür derken bakın canlı neydi? Hayvan vardı, bitki vardı, organizmalar vardı gözümüze görmediğimiz. Yani çok genel bir şey olduğu için biz bu soruyu sorarsak bunlardan da bahsetmemiz gerekir. Ama biz sadece hayvan ve bitkilerden bahsetmişiz. O zaman ben bu soruyu soramam. Biyoçeşitliliğin korunması için neler yapılabilir demiş. Hayır, burada neyden bahsetmişiz biz genellikle? Biyoçeşitliliğin azalmasından bahsetmişiz. Bu da olamaz. Bitki ve hayvanların azalmasının nedeni ne olabilir? Evet, bakın bu soru sorulabilir. Çünkü yukarıda bakın hem bitkilerin hem de hayvanların azalmasının sebepleri verilmiş. Yani ben bu soruyu ne yapabilirim? Sorabilirim. Çevre kirliliğine sebep olan faktörler nelerdir? Hayır, bundan da bahsetmemişiz. O zaman en doğru soru hangisi olacak? Bitki ve hayvanların azalmasının nedeni ne olabilir olacak? Yani C şıkkı olmuş olacak.
İkinci sorumuzda aşağıda verilen canlılardan hangisi geçmişte ülkemizde yaşamış ancak günümüzde yaşamayan canlılardan değildir? Yani ne demek istiyor soruda bize? Geçmişte ülkemizde nesli tükenmiş olan hayvanlardan biri değildir diyor. Bakın, nesli tükenmiş, yani sadece ülkemizde nesli tükenmiş soruyor bize. Evet, Kafkas bizonu, evet ülkemizde nesli tükenmiştir ama başka yerlerde bundan var mı? Vardır. Pars kaplanı, evet bu da ülkemizde nesli tükenmiş. Kunduz, evet ülkemizde nesli tükenmiş ama dünyanın çeşitli bölgelerinde kunduza rastlamak mümkün. Ama bize neyi soruyor? Ülkemizde soruyor. Bakın, ülkemizdeyi soruyor. Ama boz ayılar ülkemizde halen vardır. Az sayıda vardır. Yani nesli tükenmekte olan canlılardandır. Ama nesli tükenmemiştir. O zaman cevabım ne olacak? B şıkkı olacak. Üçüncü sorumuz, yukarıda verilen canlılardan kaç tanesi dünya genelinde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılardır? Bakın, biz bunların dördünden beşinden bahsetmiştik zaten. Kutup ayısı, penguen, kısa gagalı yunus, panda, bunlardan bahsetmiştik. Ama bunlardan fazlası var mı? Evet var. Mesela vatoz balığı aşırı avlanmadan dolayı ne yapmıştır? Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Kutup ayıları, evet küresel ısınma neydi? Bunlar için büyük bir tehditti. Yaşam alanlarının yok olması bu canlıların sayısının azalmasına sebep oluyordu. Meksika yunusu yine denizde kaçak avlanmalar, atılan ağlara takılmalar bu hayvanın neslini, sayısını azaltmıştır ve nesli tükenmekte karşı karşıyadır. Yani 200-300 tane olunduğu söylenmekte. Yani o kadar azalmış. Javan gergedanı, evet bunlar da yine kaçak avcılıkla vurularak ne yapmış? Sayıları azaltılmış ve nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Yani bu hayvanların hepsi nedir? Dünyada nesli tükenmekte olan canlılardır. Evet, dördüncü sorumuza baktığımız zaman biyoçeşitlilik ile ilgili verilen yukarıdaki şemada bulunan bilgiler doğruysa D, yanlışsa Y yönünde ilerlenirse hangi çıkışa ulaşılır? Bakıyoruz. Doğal afetler biyoçeşitliliği etkilemez demiş. Hayır. Doğal afetler biyoçeşitliliği etkiler arkadaşlar. Yani bu ne olacak? Yanlış olacak. O zaman ben nereden devam edeceğim? Yanlış olan şıktan devam edeceğim. Hatta biz ikiye ayırmıştık. Doğal kaynaklı bozulmalar, insan kaynaklı bozulmalar. Doğal afetlerde neydi? Sel, çığ, deprem, heyelan. Bunların hepsi neydi? Biyoçeşitliliği etkileyen etmenlerdendi. Nüfus artışı biyoçeşitliliği olumsuz etkiler. Evet, eğer bir yerde nüfus artıyorsa dedik, oradaki yaşanma, barınma, yiyecek, içecek ne yapacak? Artacaktı. Yani insan nerede çoksa orada ne yapıyor? Biyoçeşitlilik maalesef azalıyor. O zaman üçüncü çıkıştan ne yapmış olacağım? Çıkmış olacağım arkadaşlar.
Aşağıdaki görsellerde verilen durumlardan hangisi biyoçeşitliliği olumsuz etkilemez? Evet, biz bahsetmiştik. Nüfus artışı, aşırı nüfus artışı biyoçeşitliliği olumsuz etkiliyordu. Çevreye atılan çöpler, evet bunlar da olumsuz etkiliyordu. Plansız kentleşme, çarpık kentleşme, yani bu da ne yapıyordu? Bakın hiçbir yeşillik görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Çünkü insanlar hepsi ne yapmış? Bina yapmış. Bu da biyoçeşitliliği etkiliyor. Ama bitki, fidan dikmek nedir? Bunlar biyoçeşitliliği arttıran faktörlerdendir. Yani bunlar olumsuz etkilemez. Aksine olumlu etkiler. Evet, cevabımız A şıkkı olacaktı. Yukarıda verilen durumun aşağıdakilerden hangisine neden olması beklenir? Evet, yukarıdaki resmi ne görüyoruz? Bakın ortada bir böyle bir pislenme, kirlenme gibi bir şey var değil mi? Hatta buradan bir balıkçı gemisine benzer bir gemi gidiyor ve bunların bıraktığı yakıtlar, işte tekneden bırakılan artıklar ne yapıyor? Denizleri kirletiyor. Bu da ne yapıyor otomatikmen? O denizdeki canlıların yaşam alanına müdahale etmiş oluyorsun ve olumsuz şekilde müdahale ediyorsun. Ve oradaki canlılar ne yapıyor? Bundan etkilenip sayıları azalıyorlar. O zaman ne olacak? Yani bir hayvanın, bir canlının sayısının azalması biyoçeşitliliğin azalmasına etki edeceği için cevabımız ne olacak? Biyoçeşitliliğin azalması olacak arkadaşlar. Evet, 7. soru. Yukarıdaki görselde verilen durum ile ilgili ifadelerinden hangileri doğru? Evet, yukarıdaki resme bakalım, ne görüyoruz? Evet, tüfekler var. Vurulmuş, avlanmış kuş çeşit kuşlar var. Evet. Ekonomik yönden kazanç sağladığı için yapılması gereken bir faaliyettir. Hayır, günümüzde artık, yani eskiden olsa belki ama günümüzde bunlar geçim kaynağı olarak sayılmamakta. Sadece zevk için yapılan, avlanan insan bunlar. Yoksa şu kadarcık bir şey kaç kişi doyurabilir ki? Biyoçeşitli olumsuz etkiler, evet. Bitki ve hayvan çeşidindeki azalma, sayısındaki azalma biyoçeşitliliği olumsuz etkiler. Hayvanlardaki aşırı nüfus artışını engeller diyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Evet, cevap sadece yalnız 2 olacak. Evet. Soruların çözümlerini yaptık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Anlamadığınız bir yer olursa zaten canlı yayın yapacağız sizlerle önümüzdeki günlerde. Orada tekrardan bana sorabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.